Geldiniz sevgili seyirciler. Büyük bir heyecanla turnuvaya başlıyoruz. Kamil abinin düdüğüyle ilk maç başladı.
Yıldızlar topu hızla çevirmeye başladılar. Rakip savunmayı dağıtmak istiyorlar. Güneş Mars'ın araya koşuşunu gördü ve harika bir sayı.
Mars bugün çok baskın bir oyun ortaya koyuyor. Uzaklardan bir atış ve sayı.
Yıldızlar bu işi biliyor. Çok rahatlar, çok.
Ve maç bitti. Galip gelen taraf Yıldızlar.
Tebrik ederim hocam.
Zeynep, Şahin ve Müge çok uyumlu görünüyorlar. Sahada sanki yerlerini ezberlemiş gibiler.
Takımın uyumu gerçekten müthiş. Şahin'in içeriye ani koşuşları tehlike yaratabilir.
Müge'den Şahin'e bir derin top ve sayı. Gerçekten çalışılmış gibi. Müthiş.
Tekrar topu dolaştırıyorlar. Zeynep'ten Müge'ye, Müge'den Şahin'e ve sayı. İnanılmaz bir atak daha.
Ne yapacaklarını biliyorsunuz ama karşı koyamıyorsunuz. İzlemesi büyük keyif.
Ve maçı kazandılar. Agresif ve hareketli oyunlarıyla galibiyeti hak ettiler.
Çok disiplinli bir takım sahada. Rakipten kaçmak için topu uzun mesafede çeviriyorlar.
Bu takıma karşı savunma yapmak gerçekten çok zor. Pozisyonlarını hiç bozmuyorlar.
Uzun oynamaya başladılar. Rakip çaresizce savunma hattını koruyor.
Konuştuğumuz gibi.
Çok uzaklardan bir deneme ve sayı. İnanılmaz.
Yok artık bu mesafeden. Gerçekten inanılmaz.
Aynı hücum setini tekrarlıyorlar. Pozisyonlar bozulmuyor.
Sinir bozucu bir taktik.
Yine çok uzaklardan ve sayı.
Ve maçı kazanıyorlar. İlginç bir oyun. Tebrikler.
Tamam, çok samimi olmayın. Hadi yürüyün bakayım. Hadi. Ece Hanım buyurun önden önden.
Ben alkışımı yaparım ben. Ben centilmenim.
Kuvvetli bir takım. Yiğit Efe, Aslan ve Tonguç.
Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor.
Yiğit Efe ve Tonguç ters koşularla içeriye hareketlendiler. Aslan oyun kurmak için pozisyon arıyor. Fake attı ve potaya gidiyor.
Aslan'dan müthiş bir solo.
Tribünlerden büyük bir destek görüyorlar ve bu desteğin hakkını veriyorlar.
Oyun tekrar başlıyor. Yiğit Efe ve Tonguç hareketler. Aslan'dan bir deneme ve sayı.
Takım arkadaşlarının yükünü bayağı hafifletti. Ama pas istemekten yoruldular.
Ve galipler. Bireysel bir çaba izledik. Keyifli bir maç oldu.
Ne yapıyor bu ya? Aslan, ne yapıyorsun sen?
Ya pas ver pas.
Niye pas vermiyorsun?
Takımız biz kardeşim, bu ne?
Kazandık mı kazanmadık mı? Siz ona bakın.
Gördün mü ne yaptığını?
Ya bir kere bile pas vermedi. Ah be Selim Hoca. Aslan'a ders vereceğim de yaktın yine bizi.
Ya bir de millete poz kesiyor. Gören de dünya karmasına üçlük attı zannedecek.
Ne oldu? Ne bu suratlar?
Aslan oldu. Ne olacak? Bir kere bile pas vermedi.
Şaşırmadım.
Sizde durumlar nasıl? Yani Şahin ve Müge ile.
Çok güzel valla. Sevgi Hoca'yla çok güzel bağ kurduk.
Eh tabii. Aslan olmayınca o taraflar bile güzel.